Evet arkadaşlar, asit baz e, ünitesinin dördüncü bölümüne başlıyoruz. Burada da zayıf asit bazlarda pH hesaplaması yapacağız. Şimdi burada arkadaşlar H X bir e, zayıf asiti göstermek üzere. Bunun sudaki çözme denklemini görüyorsunuz. H üç e, suya attığımız zaman ne yapacak? H üç O, yani bu H ile aynı anlama geliyor biliyorsunuz. E, ve X olarak iyonlaşacak. E, burada K A yani e, asit denk, çözüme denklemini böyle yazmış oluruz. K A asitlik sabitidir arkadaşlar. K A büyüdükçe ne olacaktır? Çünkü tepkime demek ki sağa kaymıştır. Yani bu büyüdükçe o zaman kuvvetlilik artar diyoruz. E, suda çözünme iyonlaşma miktarı artar. Zayıf asit çözeltinin arkadaşlar saf su eklenirse ne olacaktır? E, bunların derişimi azalacağı için denge sağa doğru kayacaktır. O zaman iyonlaşma yüzdesi ve K A değeri artar diyoruz. Zayıf bazlarda ise arkadaşlar bakınız B O H bazı göstermekle e, ne yapacak? Buradan da e, hidroksit arkadaşlar oluşturuyor. Ve buradan da e, baktığımız zaman K B bazlık sabitidir. K B değeri büyüdükçe asitin, e, buradaki bazın kuvvetli arkadaşlar. Bazın kuvvetli ne yapar? Artar. E, zayıf baz çözeltiden arkadaşlar su eklenince ne olacaktır? Denge buranın derişimi daha fazla azalır. Burada sıvı var. Burada su da var arkadaşlar. Bunun derişimi daha fazla azaldığı için denge sağa kayar. O zaman da ne olacaktır? İyonlaşma yüzdesi ve K B değeri artar diyoruz. Şimdi tek değerli arkadaşlar yine burada çift değerli zayıf asit bazlardan e, müfredatta sorumlu değiliz. Tek değerlerden sorumluyuz. Burada da arkadaşlar şöyle baktığımızda aşağı zayıf asiti başlangıçta M molarite olsun yok. Eksi x artı x artı x oluşuyor. Şimdi burada K A değerini yazdığımızda ne geliyor arkadaşlar? E, x kare bölü m eksi x. Şu x'i burada ne yapıyoruz arkadaşlar? İhmal ediyor çünkü çok az iyonlaştığı için. Burada e, x kare K A çarpı m'dir. Burada x dediğimiz arkadaşlar bakınız h'ın derişimi h kare. K A zaten asitlik sabiti, m de e, başlangıçta asitin derişimi ya da bunu arkadaşlar şöyle dedi. Yani bu kolay yoldur arkadaşlar. Şu bu işlemleri kullanmayacağız zaten. Sadece şunu kullanacağız soru çözümlerinde. Ya da ne yapacağız arkadaşlar? Direkt hidrojen iyonunun e, ne olacaktır? K A çarpı M A'nın karekökü olarak da kullanabiliriz. Aynı işlemleri biz bazlar için yaptığımızda arkadaşlar bu sefer de O H iyon derişimi K baz çarpı M baz ya da ne olacaktır arkadaşlar? Direktman O H K baz çarpı M bazın karekökü olarak arkadaşlar ne yapabiliriz? Buluruz diyoruz. Şimdi burada e, zayıf asitlerde ve bazlarda iyonlaşma yüzdesi sorulursa arkadaşlar bize asitlerde H'ın derişimi bölü e, asitin derişimi çarpı yüz, bazlarda O H'ın derişimi bölü bazın derişimi çarpı yüz olarak bulunuruz. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar burada e, zayıf asit bazlar suda denge halinde çözüldüğü için konjüge asit bazları e, oluşmaktadır. Zayıf asitlerin konjüge bazı, zayıf bazların konjüge asitleri vardır.
Ve bu zayıf asit bazlarda arkadaşlar e, nedir? Zayıf asitin konjüge bazının bazlık sabitlerinin çarpımı K suyu verir. İkisinde de aynı böyledir arkadaşlar. Yani K A çarpı K B K suyu vermektedir diyoruz. Şimdi H X asidin yirmi beş derecede iyonlaşma sabiti on üzeri eksi dokuzdur diyor. yirmi beş derece sıfır bir iyonlaşma pH değeri nedir diyor arkadaşlar. Bakın hiç uğraşmayın ama bir zayıf K A'sı varsa zayıf asittir zaten. Hemen ne yapacağız? H kare K A ne kadarmış? on üzeri eksi dokuz. sıfır bir molar ne yapar? on üzeri eksi bir yapar. Burası ne yaptı? on üzeri eksi on. O zaman H kare on üzeri eksi on H ne olacaktır? on üzeri eksi beş molar. E, pH'da arkadaşlar direktman beş olarak ne yaparız? Burada bakın iki saat o başlangıçtaki gösterdiğim işlemleri yapmanıza gerek yok. Böyle kolay yoldan soruyu çözebilirsiniz. Evet, e, yeni sorumuzda sıfır bir molar yüz metre hidrojen siyanür çözeltisinin e, bilgilerini istiyor bizden arkadaşlar. Baktığımızda e, bu hemen biliyorsunuz bunlardan şunlardan bir tanesini bulursak diğer üçünü ne yapabiliriz? Şimdi H asit olduğu için H derişimi bulalım. Şimdi bu bir zayıf asit olduğu için H kare ne olacaktır? K A çarpı M A olacaktır diyoruz. Şimdi K A'sı kaçmış? on üzeri eksi dokuz. sıfır bir molar. on üzeri eksi bir yapıyor. Buradan H diyor. Şimdi ne bulduk arkadaşlar? on üzeri eksi beş molar. Bu tamam. O zaman yirmi beş derece için o zaman bu ne olacaktır? on üzeri eksi dokuz molar olur diyoruz. pH'imiz beş olur. pH'imiz de dokuz olur diyoruz böylelikle. Şimdi çözeltide arkadaşlar e, nedir? Kaç gram asit çözülmüştür diyor. Şimdi buradan kaç gram asit çözülmüştür dediği zaman arkadaşlar hemen hidrojen siyanürü M A'sını bulalım. Hidrojen buradan e, azot kaç? on dört. Karbon on iki, hidrojen bir. E, dört, altı, yedi, yirmi yedi gram bölü mol arkadaşlar ne yapıyoruz? Buluyoruz M A'sını. Yani o zaman buradan hatırlayınız. Biz molariteyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? M bölü M A çarpı V'den buluyorduk. Peki kaç gram asit çözülmüş deriz? Hemen şöyle M'i çekecek olursak. Molaritesi kaçtı? sıfır bir. M A kaç? yirmi yedi ve sıfır bir arkadaşlar. Buradan da demek ki ne diyeceğiz? sıfır virgül yirmi yedi gram asit çözülmüştür deriz. Evet, zayıf bir asit olan H X, H X'in sıfır iki mol olarak çözeltisinde iyonlaşma yüzdesi sıfır birdir diyor. Buna göre aynı sıcaklıkta e, K A'sı nedir diyor. Şimdi iyonlaşma yüzdesi arkadaşlar bu aynı zamanda neyi vermektedir? Şöyle hani yüzde bir iyonlaşacak ya. Şöyle gösterelim ben nasıl H'ı verdiğini. Şimdi bu sıfır iki olsa yüzde bir iyonlaşsa arkadaşlar. Şöyle bu iyonlaşma miktarı H derişimi değil midir? sıfır sıfır iki. O zaman bakalım sıfır iki çarpı sıfır bir bölü yüz.
Şimdi buradan ne geliyor arkadaşlar? Şurası iki çarpı on üzeri eksi iki. on üzeri iki yukarı çıkacak. O zaman ne olur? iki çarpı on üzeri eksi dört. Yani eksi iki çarpı on üzeri eksi dört. Buradan H'da iki çarpı on üzeri eksi dört oluşacak mıdır? Yani bunu bulduk. O zaman e, şimdi arkadaşlar bizim H kare neydi? K A çarpı M A idi. Şimdi H'ını bulduk. iki çarpı on üzeri eksi dördün neyi? Karesi. K A'yı bizden istiyor. M A ne kadarmış? sıfır virgül iki arkadaşlar. Şimdi buradan devam edecek olursak K A'yı yalnız bırakıyoruz. Ne oldu? dört çarpı on üzeri eksi sekiz bölü sıfır virgül iki. Şunu iki çarpı arkadaşlar on üzeri eksi bir yapacak olursak buradan da K A iki çarpı on üzeri eksi yedi. Şu bir şu iki. Eksi bir yukarı artı yedi artı bir çıkacaktır. iki çarpı on üzeri eksi yedi olarak ne yaparız? Asitin sabitini buluruz. Evet, X O H bazının yirmi beş derecede iyonlaşma sabiti K B, K baz neymiş? beş çarpı on üzeri eksi dokuzdur diyor. Buna göre eşlenik asitin K A'sı nedir? Bakın arkadaşlar, bir eşlenik asit ne demiştik? K A çarpı K B her zaman K suya eşitti. Şimdi e, K A'sını bilmiyoruz. beş çarpı on üzeri eksi dokuz eşittir on üzeri eksi on dört ise. K A burada ne olacaktır arkadaşlar? bir bölü beş sıfır iki. Eksi dokuz buraya artı dokuz olacaktır. Bunda on dörtten de dokuzu çıkarttığımız zaman arkadaşlar on üzeri eksi beş yapar. Yani iki çarpı on üzeri eksi altı olarak ne yaparız arkadaşlar? Buluruz. Evet, zayıf bir asit olan asetik asitin bir molarlık su çözeltisinin e, ayrışma, iyonlaşma yüzdesi nedir diye soruyor. Şimdi iyonlaşma yüzdesi için arkadaşlar bize H derişimi lazım. Onda K A'sı belli, bu belli. O zaman hemen H'ını bulalım arkadaşlar. H kare neydi zayıf asitlerde? K A çarpı yani bir nokta altı çarpı on üzeri eksi beş çarpı M A bir. Şimdi biz bunu şöyle on altı çarpı on üzeri eksi altı yapsak. O zaman H buradan ne olur arkadaşlar? Karekökünü alırsak dört çarpı on üzeri eksi üç molar olur. E şimdi bunu bulduk. O zaman iyonlaşma yüzdesi neydi? H bölü e, M A çarpı yüz. M A arkadaşlar bir, değil mi? Bunu böyle bir yapıyoruz. Çarpı yüz yaptığımızda on üzeri iki burayı ne olacaktır? on üzeri eksi bir yapar. Yani yüzde sıfır virgül dört iyonlaşır diyoruz. Bir molarlık e, nedir? Formik asit çözeltisinin asitin yüzde biri H ve O H iyonlarına ayrışmak. Buna göre O H iyon derişimi nedir diye soruyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar yüzde biri iyonlaşıyorsa e, bir çarpı bir bölü yüz yani on üzeri eksi iki kadarı iyonlaşıyormuş. Zaten bakınız bu yine gösterelim nereden geldiğini.
Şimdi bu bir arkadaşlar yok, bakınız on üzeri eksi iki. O zaman buradan H on üzeri eksi iki olur mu? Şöyle değil mi? on üzeri eksi iki oluşacaktır diyoruz. O zaman H iyon derişimi on üzeri eksi iki ise o H iyon derişimi ne olur? on üzeri eksi on iki olacaktır diyoruz. Evet, böylelikle arkadaşlar asit bazları bu bölümü bitirmiş bulunmaktayız. Sorularınızı olursa yorumlarınızı bekliyoruz.